Merhaba.
Alina boya.
Alina şimdi düşünüyor. Ne yapabilirim? Alinacığım hiç temizlenmene gerek yok. Anladık ki sen kendini temizlemeyeceksin. Biz en sonunda karar verdik seni temizlemeye. <laughs> Bak bak Elif ne kadar hazırlıklı. Lera da hazırlıklı. Bence Alina sizi böyle gördü ya. Bence Alina anladı bir şeyler. <laughs> Şimdi biraz uzaktan bakayım diyor ben bunlara. Ben bunlara biraz uzaktan bakayım diyor.
Hadi al Alina'yı.
Dur, alacağız da birazcık bir sakinleşsin bakalım. Arkadaşlar biz Alina biz yeni eve geldikten sonra burada bir yerlere gitti, gidiyor. Anlamıyoruz onu. Ve gittiği yerler büyük ihtimalle bir saniye bir şey söyleyeceğim arkadaşlara.
Hadi.
Büyük ihtimalle şey var. Yani bu soba şeyleri atarlar ya. Sobalarda is olur. Onların küllerini atıyorlar anladığım kadarıyla. Bak o küllü yerde geziyor gibi. Ayaklarında böyle siyah siyah lekeler var. Vücudu her zaman <laughs> kirli. Önceden çok temizdi. Ne yapıyorsun? Alo! <laughs> Ne yapıyorsun Alina? <laughs> Ali, sanki inat yapıyor ha. Sanki bilerek yapıyor gibi. Siz beni yıkayacaksınız, ben o zaman elimden geleni yapayım diyor. <laughs> Biz de şimdi kediler yıkanmayı hiç sevmezler arkadaşlar. Suyu hiç sevmezler. Onun için şimdi başarabilirsek böyle bu kuru şampuan aldık ona. Kuru köpüklü şampuan. Bununla bir Alina'yı temizlemeye çalışacağız. Alina canım benim hiçbir yere gitme, hiçbir yere gitme.
Alina çok.
Kaçışın yok. Bu işten kurtuluş yok.
Alina çok rahat gibi hemen.
Hiçbir yere gitme.
Ben hatırlıyorsun ne zaman anne baba vardı. Dede yapıyordu anne Alina'ya.
Evet, yine yapıyordu. O zaman Alina benim her tarafımı cırmıkladı o zaman.
Ne zaman evet ne zaman da paticik yoktu.
Evet, o zaman Paticik vardı Paticik. O zaman vardı Paticik.
Alina çok rahat.
Paticik sonradan kayboldu. Şimdi biz nasıl yapacağız? Karar verdiniz mi? Sen yapacaksın. Ne yapacağını anladın mı? Bak bu yani normal bu köpük, tamam mı? Hani Elif'in saçlarına sıktığın köpük gibi. Önce eline sıkıyorsun. Ondan sonra Alina'nın önce boynundan başlayıp sürüyorsun. Üzerinde 3-5 dakika kalacak köpük. Ondan sonra da havluyla kurulayacağız. Yapacağımız iş bu kadar basit görünüyor. Ama Alina ile ne kadar basit olacak onu bilmiyoruz işte, göreceğiz şimdi.
Köpek o iki de olur.
Ama kedi yazıyor orada da bilmiyorum. İkisi de oluyor herhalde. Dur bakalım. Alinacığım sana onları oraya yiyesin diye verdik. Ha? Yiyesin diye verdik onları. Anladın mı beni? Hadi gel bakayım. Gel bakayım canım.
Hadi. Yakala.
Hop, oynayasın diye vermedik onları. Yiyesin diye verdik. Hazır mısınız? Biz geliyoruz. <laughs> Biz geldik. Biz geldik.
Çok kirli, çok kirli ya.
Çok çok. Beyaz yok.
İnşallah, İnşallah bu şampuan bizi rahat ettirir de. Alinacığım yat sen orada. Bak heh, Lera ablam bak seni ne kadar çok seviyor. Yok, gitmek yok canım benim.
Ben tutuyorum, tamam.
Gitmek yok. Eline sık Leracığım. Kendi eline sık önce. Biraz salla. Salla biraz. Yok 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 şöyle salla salla salla.
Sonra
Da, evet evet. Vibrası vibrası ye şu.
ben tutuyorum.
Hı, tamam.
Yeter.
Yeter bence yeter. Yani yeniden bir daha yaparsın.
Ben tutuyorum.
Önce boynundan. Heh, boynuna. Hı. Evet.
Nasılsın Ali?
Alinacığım nasılsın? <laughs> Ha, evet sen bu masaj sen seviyorsun böyle kendini sevdirmeyi.
Masaj.
Öyle düşünebilirsin bunu. Hı? Evet, iyice yedireceksin yazıyor şeyde. Tüylerine, derisine çok faydalı yazıyor. Bence hiç ona gerek yok biliyor musun? Eldivene bence hiç gerek yok. Bence yok. Çünkü bu yani şampuan sonuçta.
Ama benim parmak.
Ha senin parmak açık değil mi?
Evet.
Alinacığım pek mutlu olmuş gibi görünmüyorsun ama <laughs> yapacak bir şey yok yani, üzgünüm. Elif'e de ver, Elif de yapsın. Elif dünden beri hevesliydi. Canım benim dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Kaçıyor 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 kaçıyor. Dur ben. Dur bakayım. Şöyle şöyle.
Patates.
Arkadaşlar çok zor oluyor ya. Sırtına yaptık ama <laughs> Alina hiç müsaade etmiyor böyle. Bu bucum benim. Tamam tamam. Sırtına şu bak şu elleri falan çok kötü.
Evet.
Görüyor musun?
Gerçekten.
<laughs> Elleri falan çok kötü. Hı.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Alina istesen de bunu yapacağım, istemesen de yapacağım. Çünkü her yerde geziyorsun canım benim. Anladın mı?
Ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyle bakayım. Söyle.
O yaptı, ay bana da yiyik.
Ha?
Yaptı bana da yiyik buraya.
Dur. Oo bak.
Evet.
Ha, evet Alina. Şu bakar mısın şu ellerini nasıl açıyor? Yanlışlıkla bir dokunsam canımı da yakacak. Aferin Alina'cığım. Böyle dur bak. Gördün mü hiçbir şey yok.
Çok хорошо.
Ya bu da ne çünkü.
Hı. Şöyle. Aferin Alina'ya.
Bana yine yapmaya sakın yapacağım.
Elif. Elif hiç Alina'ya şaka yapma. Alina zaten senin sesini duyunca kaçacak yer arıyor.
Biraz
Biraz da bu tarafına. Şu kafasına da şey yapalım. Dur Alina'cığım dur. Dur canım. Oo bak sırtı falan bayağı güzel olmuş ama. Kapat gözlerini, kapat Alina. <laughs> Anlıyor musun bilmiyorum ama gözlerini kapat Alina. Gözlerin yanmasın Alina.
Super,
Dur kızım dur. Tamam. Tamam canım. Tamam benim güzel kızım. Oynam da güzel kızıma. Tamam tamam. Hoppa. Şu çenenin altında. Bak sen en çok burayı seviyorsun ya. Heh? Buraya masaj yaptığım zaman çok seviyorsun. Değil mi? Heh. Oh. Çok güzel oldu. Ama sanki hiç çıkarmıyor gibi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Gerçekten hiç çıkarmıyor gibi. Ne yapacağız? <laughs> Hayır hayır, duş olmaz. İstemiyorum Lera. Tamam canım. Tamam güzel kızım benim. Tamam.
Ama kirli.
He?
Ama
Çok kirli de. Baksana şu ayaklarına. Getir bakayım şu ayaklarına da. Hı. Tamam canım. Tamam bitti. Bitti. Kuyruğuna yapmayacağım. Bak kuyruğunu zaten <laughs> güzel temizliyorsun kendin.
burada çok pis.
Biliyorum. Çünkü burayı temizleyemiyor. Anladın mı? Dili buraya yetmiyor. Vücudunun başka yerlerini temizliyor ama buralarını temizleyemiyor işte. Tamam canım. Tamam bir tanem sen. Tamam. Bitti. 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 He. Tamam. Hoppa. Tamam. Bir sırtına bir bakabilir miyim? Sırtı nasıl oldu? <laughs> Kaçacak yer arıyor. Alina kaçarsan külahları değişiriz. <laughs> Dur dur dur. Bak daha sırtını yapmamışız. Bak şuralarını yapmamışız daha. Dur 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 şuralarını. Söyle babacığım, sen izin almana gerek yok bir şey söylemek için. Söyle.
Она стала как лысой.
<laughs> Как лысая.
Liz o ne demek?
Без волос лысые.
Aa evet, saçları yok gibi değil mi?
Фары.
<laughs> Fare gibi değil mi? Ah tamam. Alina. Vallahi hiç faydası olmayacak bu şampuanın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın parasını verdim bu şampuana Alina. Bunun hiç faydası olmayacak gibi görünüyor. O zaman hayret bu olay. Yıkasan aynı şey. Şuna baksana, köpük şampuan diyor. Kuru şampuan diyor. Bunun neresi kuru? Aynı şey, aynı ki hayvancağızı yıkamışız gibi.
Evet.
Eğer bir de temizlemezse var ya. Alina böyle birazcık beklememiz lazım canım. Bir 5 dakika kadar bekleyeceğiz Lera. Ondan sonra kurulayacağız.
Olur 5 dakika.
<laughs> Bilmiyorum. Alina'ya sor, olur mu olmaz mı? <laughs> Olur 5 dakika Alina.
5 saniye.
He? <laughs>
А вот это кипка.
He? Olur 5 dakika. Bilmiyorum. Alina eğer...
Вот это кипка.
Heh, evet evet öyle yap. Zaten Alina seviyor kendine masaj yaptırmayı.
Ama Elifçik korkuyor.
Hı? Elif'in sesinden korkuyor. Elif'in sesinden ben de korkuyorum bazen. <laughs> Öyle bir bağırıyor ki.
Баю, баюшки, баю, и разыщу на
Hı. Alina eğer bak temizlenmezsen bir de seni normal şampuanla yıkayacağım, söyleyeyim sana.
Evet.
Alacağım bir şampuan sana.
идет дождик, дождик.
Sokacağım küvetin içine. Küvetin içinde yıkayacağım seni eğer temizlenmezsen.
Duş.
Onun için hiç acele etme, evet. Hiç acele etme, güzel güzel bu köpük.
Баю, баюшки, баю, и разыщу
Köpüğün senin kirlerine faydası olsun.
Nereye? Canım benim nereye? Alo. <laughs> Alina. Mahvettin yeni çarşafı.
Alina.
Tamam.
Fare. Alina fare.
Aynı fare gibi oldu. Şu karnına falan yaptın mı Lera? Bir şey mi var?
Evet.
Bir şey olmaz. Bit pire olmaz. Bakayım.
Bunu
Yara mı olmuş? Bence olmuştur ya. 5 dakika. Şey yapabilirsin artık. Kurulayabilirsin. Heh, Alinacığım bitti.
anasını yiyeceğim.
Bitti canım bak ama iyi sabrettin. Eğer şimdi temizlenmezse kötü.
Ben.
Tamam.
Tamam. Sen de yap kızım. Masaj yapar gibi öyle. Çok sert değil. Masaj yapar gibi aynı, tamam mı?
Kafa.
Kurulamazsanız ona soğuk gelir. Üşüyebilir. Her yerini, her yerini, tüm vücudunu. Dur. Alina! <laughs> Nereye alo? Bir yavaş ya. Mahvettin çarşafı, mahvettin. <laughs> Elif sen böyle gülünce Elif daha çok heyecanlanıyor, korkuyor. Sen gülünce senden korkuyor bir şey olacak diye. Çünkü sen gülerek onu yakalıyorsun ya her zaman. Gene yakalanacağım sanıyor. <laughs> Anladın mı? Kurula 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 her yerin, tüm vücudunu.
Ben. <laughs>
<laughs> Elif çok hoşuna gitti değil mi? Dur bakayım Alina da bu işten hoşlanmış mı?
Bakalım.
Bakayım. Bu kurulanmaz ya. Nasıl kurulanacak böyle?
Şampun. Normal şampun.
Bildiğin ıslandı gibi hayvan. Yıkasaydık daha iyiydi. Hiç kuru şampuan diyor. Normal şampuan bu. Yıkasaydık daha iyiydi hayvan için. Hiçbir şey değişmedi ki. Doğru değil mi ya? Bakayım ellerine. Ve temizlenmedi. Bak görüyor musun? Aynı duruyor. Alinacığım yıkayacağız seni, ben sana söyleyeyim. Bu böyle olmaz.
Sadece
Yok ayaklarına baksana, ayaklarına. Hala leş gibi. Bırak gitsin kendisi kurulansın ya. Evin içi soğuk değil zaten. Bırak bırak, bırak gitsin gitsin. <laughs> Alina'nın haline bak. Alina nereye gidiyorsun? Alo. <laughs> Çok çirkin görünüyorsun Alina. Çok çirkin görünüyor Elif.
Evet.
<laughs> Alina. Gel canım be, bir şey yok gel. Bakayım. Ne yapıyorsun? <laughs> Alina girdi oraya arkadaşlar. Dur. Ne yapıyorsun orada? Girdi oraya çünkü kendini en güvende bu evde hissediyor. Tamam. Hadi canım sen orada artık yat. Tamam mı? Dinlen. Biz de şurayı toplayalım. Ama bence sen temizlenmedin. Seni yıkayacağız Alina.
Olmak.
Evet, birazcık kurulansın kızım kendi kendine. İçerisi soğuk değil.
Rahat olmak.
Evet.
Böyle.
Bizden artık birazcık uzakta durmak istiyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.
Bu çok zor.
Kendinize iyi bakın.
Zordu.
Bu çok zor oldu evet. <laughs> Baksana her taraf savaş alanına döndü burası. <laughs> Üzerimiz her yerimiz de battı. Görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ben yoruldum.
Bay bay. Evet, Elif de çok yoruldu.
Bana doktor yazın.
Sana doktor lazım. Alina'ya veteriner, sana doktor lazım.